Değerli Batman Tarafsız Haber Gazetesi takipçileri, bugün çok değerli ve çok ünlü fenomenlerimiz var. Neredeyiz? Batman'da. Batman'da Şırdancı Mehmet Şef'in açılışı var ve açılış için buraya gelen misafirlerimiz, fenomenlerimiz burada. Efendim, Şırdancı Mehmet Şef dediğim zaman aklınıza ne geliyor Barış Bey, sizden alalım.
Benim aklıma sevdiğim bir abim geliyor.
Evet.
Yani her şeye değer bir abim. O yüzden yani hiç üşenmeden onun için Batman'a da geldim. Yani Batman'a ilk gelişim oldu bu. Açıkçası onun için geldim ve geldiğime mutlu oldum. Çok güzel bir yer.
Yediniz mi şırdan?
İstanbul'da da var abi ya. Batman.
İstanbul'da da var, yediniz.
<laughs>
Evet. Tadı nasıl, beğeniyor musunuz şırdanı? Tavsiye ediyor musunuz?
Şırdan mı? Ben bir kere yedim galiba ama hoşuma gitti yani. Ben pirinç seven bir insanım. O yüzden güzel.
<laughs> Öyle mi? Efendim size ikinize aslında birer sorum olacak. Az önce Zahide Hanım'a da sordum. Gerçekten de şırdanın cilt güzelliğine de iyi geldiği söyleniliyor. Aslında o bütün sadakatların hepsinin geldiğini söylüyor ama sizin burada düşünceniz ne? Şırdanın gerçekten cilt güzelliğine iyi geliyor mu efendim?
Yani
Zahide Hanım öyle diyorsa vardır bir bildiği.
Peki siz ne Mehmet Şef için ne düşünüyorsunuz efendim? Batman halkı için neler söylemek istersiniz?
ben Batman'ı çok sevdim.
Düşünceleriniz var mı?
Çok güzel, sakin bir yer böyle ve insanları da çok güzel.
Öyle mi? Evet.
Bizi çok güzel ağırladılar.
Evet.
Onun haricinde Mehmet abinin de yani işinde Allah yolunu bahtını açık etsin. Çok güzel bir adam. Çok severim kendisini. Bıyıklarını ve göbeğini de çok severim.
Fişi çek, fişi çek.
Evet.
Öyle yani.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Gülmeniz mi yeterli diyorsunuz?
<laughs> Yani Mehmet abi çok sevdiğim, değer verdiğim bir insan. İnşallah daha da iyi yerlerde görürüz onu.
Evet.
Zaten iyi ama daha güzel şeyler.
Amin.
Biz de bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz de size teşekkür ederiz.
Açılış birazdan başlıyor. Geç kalmayalım, açılışa katılalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen geçiyoruz abi.
Teşekkür ediyoruz.